Bingöl Kenthaber kanalından herkese merhabalar. Sokak röportajımızın bu haftaki konusu TÜİK verilerine göre kadınların erkeklerden daha uzun yaşaması, Bingöl halkına sorduk. TÜİK verilerine göre kadınlar erkeklerden daha uzun yaşıyor. Sizce neden?
Vallahi o konuda bir şey söylemem yanlış olur çünkü bilgi sahibi değilim. Onu bilim adamları, yani tıp alanında bilim adamları olan araştırma yapanlar cevaplasa, çünkü o konuda hiç bir bilgim, genelde öyledir bir olduğunu biliyorum. Dünya genelinde kadınlar daha çok yaşar da Türkiye değil, dünya genelinde onun nedeni ne olduğunu bilmiyorum yani. Belki ilahi bir güç, Allah'ın şeyinden dolayı artık nedense onun cevabını tam bilmiyorum.
Bilgim yok diyorsun.
Bilgim yok, evet.
Siz?
Yok, kadınlar evde rahat olduğu için her şeyi koca getiriyor ya. Ondan dolayı biraz daha psikolojik rahat oldukları için ömürleri uzun oluyor.
Kadınlar erkeklerden daha uzun yaşıyor.
Evet.
Doğrudur.
Neden?
Bilmiyorum.
Bayanların stresi yok.
Vallahi stresi var.
Erkek ha değil.
Erkek kadar değil, doğrudur. Misal bizim neslimiz, ben kendi ailemden diyeyim. 60'ı geçtiği zaman hepsi ölüyor. 70-80'i bulmuyor.
Kadınlar niye ölmüyor?
Kadınlar, benim anam 100 yaşında öldü.
<laughs> Yok yok.
Vallahi 100 yaşında öldü. Kadınlar ölmüyor. Kadın demek umurunda değil ki bir şey.
Tabii.
Ekmek gölde, su gölde. Şimdi kadınlar var ya, ne kadın kalmış ne erkek kalmış. Neden kalmamış?
Hayat pahalı.
Hayat pahalıdır, kimse bir şey yapamaz. Görmüyorsan hele bir bak. Hele bir bak, seyredin. Bu nedir? Yani bu millet perişan olmuş ya. Bu millet yani dilenci olmuş. Dilenci, dilenciden daha beterdir.
Vallahi ben de aynı görüşündeyim. Yani gidişat iyi değil. Bugün yarından iyidir yani. Bak bu gece de 2.65 kuruş mazota zam geldi. Mazota geldiği zaman her şeye geliyor. Çünkü her şey nakliye bağlı.
10 milyar vermiş adama. 10 milyar bana verir. Ben 10 milyar ne yaparım?
Bir ev kirası.
Bunun nedeni bence budur. Kadınlar pek fazla kendini zorlatmıyor. Örneğin ben sabahleyin kalkıyorum, Bingöl Ovası'na gidiyorum. Orada kazma kürek çalıştırıyorum akşama kadar. Kadın evde oturuyor. Ondan dolayıdır.
Valla kadınlar yaşasa iyidir erkekten ama kadınlar hakaret ediyor şu an erkeklere.
Nasıl hakaret?
Eskiden erkekler kadınlara hakaret ediyor, şimdi kadınlar ediyor. Tabii erkek de var, kadına hakaret eden var. Ama çoğu şu an kadınların, fırsat kadınların eline geçmiş. Her ufak şeyde karakola kaçıyor, şikayet ediyor, diyor, erkek daha eve gelemiyor. Yani bir şey dese direkt hemen içeri atıyor. Ceza yiyor. Kadın olmasa gidip boşama atıyor, bu sefer para alıyor. Her şey o karşılıyor. Kadın gidip keyfine bakıyor. Yine çocuğa o bakıyor. Erkekler çok yani zahmet görüyor. İşkence çekiyor. Şu an kadınlar, erkekler daha zor durumdadır.
Hiç haberim bile yok <laughs> bu konuda yani. Kim demiş onu ya? Niye kadınlar daha çok yaşıyormuş?
Türkiye İstatistik Kurumu, Türkiye, TÜİK.
Tamam da yani ben bugüne kadar duymadım böyle bir şey. Hayret. Öyle mi?
Yanlış mı diyorsunuz?
Yok.
Vallahi bence yanlış yani, yanlış değilse bravo kadınlara diyorum o zaman.
Peki bunun nedeni ne olabilir?
Kendine iyi bakıyorlar, onun içindir. He?
Ondan mı?
Başka neden olabilir yani? Ekonomi yani, varlığın varsa, kendine bakıyorsan daha fazla uzun yaşıyorsun. Avrupa'da da bu böyledir yani. Avrupa'nın insanları niçin fazla yaşıyor? He?
Kendilerine baktığı için.
Baktığı için, para maddiyat olduğu için yani. Rahatlık olduğu için.
Devletin kadınlara verdiği yetki, hayat, özellik, kanun onlara yani. Biz evimizde korkuda kadınlardan dolayı bir şey söyleyemiyoruz. Yani keyfi yerinde yani, o erkek biraz daha fazla yıpranıyor. Olan öyle bir şey, bir sıkıntısı fazla yok.
Erkeklere uzun ömürlü olması
Evde oturuyor.
çoktur. Demek ki o bir şeydir yani, sen söyle.
Nasıl bir şey?
Allah'tandır yani. Kadın evde çocukla uğraşıyor. Sıkıntılar, onun da sıkıntısı var. Bir erkeklerin de sıkıntısı var. Yani Ne gibi sıkıntısı var?
Erkeklerin ne gibi sıkıntısı?
Ekonomi sıkıntı bütün evi bozar yani.
Erkekler bunu daha çok kafaya takıyor diyor.
Doğrudur, doğrudur. Buna inanıyorum.
Erkekler evin aile sorunlarıyla ilgilendiği için ekonomiktir, mutfaktır, çocukların yetişmesidir. Yani bütün maddiyat erkeklerle alakalı olduğu için erkekler evin geçim şeyinden sorumlu olduğu için stres oluyor. Dolayısıyla ya kalpten gidiyor ya stresten gidiyor. Bir de bunun üstüne bir de şey yüklendi. Bu Covid-19 aşısı da biraz etkili oldu. Kadınların öyle bir derdi yoktur. İki tane tabağını atar çamaşır makinasına, evinde istirahatini ondan sonra pasta hesabı yapar, çerez hesabını yapar. Akşama ne yerim, akşama ne içerim, ne aldırtayım. Bir de üstüne bir telefon açar işte beyine. Efendim şu eksikti, bunu hemen getir, getirmezsen bilmem şöyle oldu böyle oldu. Bu tür bahanelerle erkekler hep stres altında, mobbing uygulanıyor yani kadınlar tarafından. Bunu hep böyle görüyoruz. Bizim toplumumuz da buna da biraz eğilimlidir yani.
Şeref, haysiyet kalmadığı için.
Boştur, erkekler çalışıyor. Ekmek kazanıyor.
Nasıl? Kadınlar çalışmıyor.
Çalışmıyor ha.
Kadınlar daha rahat yaşıyor onun için.
Erkekler rahat yaşamıyor.
Yok.
Neden?
Erkekler bütün sıkıntı erkeklerde.
Nasıl?
Erkekler çalışıyor. Kadınlar, hele şu zamanki kadınlar hep otura otura hep hasta oldular. Sana yeminle söylüyorum.
İş dolayısıyla mesela erkekler çok çalışıyor, kadınlar az çalışıyor. Ondan yıpranıyorlar. Ondan sonra az yaşamak şansları var erkeklerin. Kadınların da çok yaşama şansları var.
Peki erkekler neden daha çok kalp krizi geçiriyor?
<laughs> Ben ona ne diyeyim? <laughs> Tabii erkekler her şeyi dışarı vermiyor, kadınlar serbest veriyorlar.
Her şeyi konuşuyor.
Onlar her şey konuşuyor. Erkekler konuşmuyor, her şeyi içine sığdırıyor. Onun için.
Bana sorsaydı Allah'ın emridir o. Kime ömrü azsa çoksa Allah bilir. Ben bilmiyorum.
Bence erkekler daha uzun yaşıyor kadınlardan.
Nasıl?
Çünkü erkekler yani şeydir, yaşça daha ufak, kadınlar daha büyük ama erkekler daha fazla yaşıyor.
Ama TÜİK verileri öyle demiyor.
Erkekler daha sağlıklı.
Yok, kadınlar daha sağlıklıdır onda hemşerim.
<laughs> Daha sağlıklı. Ben öyle diyorum, daha sağlıklı.
Ya.
Kadın zaten kendi içeride çalışıyor, erkek dışarıda çalışıyor, geziyor. Kadınlar gezmediği için daha yıpranıyor yani.
Kadınlar gezmediği için daha çok yıpranıyor.
Tabii onlar hareket yapmıyorlar ya, onlar <laughs> onun için fazla yaşamıyor.
Yaşasınlar, Allah uzun ömürler. Kadınlar çiçektir. Allah onlara da uzun. Benim annem 10 tane çocuk doğurmuş. Ama genç yaşta vefat etti. 54 yaşında annem vefat etti yani.
Genel olarak niye uzun yaşıyor kadınlar erkeklerden?
Bazı kadınlar sorumluluk almadıkları için öyle uzun yaşayabilirler ama buranın kadınlarının ben uzun yaşadıklarını tahmin etmiyorum. Çünkü hem doğurgan hem üretken. Düşün, gidiyor ahıra, ahırda hayvana bakıyor. Gündüz de gidiyor tarlaya, tarlada iş yapıyor, bağ bahçe. Yemek işi, çocuk bezi, akşamları da yatıyorlar. Bir sene sonra bir çocuk dünyaya geliyor. Yani o kadının uzun ömürlü olması mümkün mü? Ben inanmıyorum. Keşke olsa. Keşke kadınlar iki kat uzun yaşasa erkeklerden.
Vallahi onu bilemem.